Yiğit bir şey söyle. Bak sana söylüyorum, Elmas da duymuş zamanında bir şeyler. Ya bir imam nikah...
Ya yeter abi, tamam. Çık dışarı.
Yiğit.
Cahit çık dışarı. Cahit lütfen çık dışarı.
Benim. İclal nihayet uyudu. Oğlanı da Yaren uyuttu. Konuşalım mı biraz?
Teyze bu benim seninle konuşabileceğim bir mevzu değil.
Doğru. Bu kayınvalidenle ağız alışkanlığı işte. Eski kayınvalidenle konuşabileceğin bir mevzu değil, evet. Ama teyzenle, seni her derdinde bağrına basan teyzenle konuşabilirsin. Onca acıdan, onca harala güreleden sonra aslında kim olduğumuzu unuttuk galiba, değil mi? Ne kadar kızsam da, küssem de sen benim dert ortağımsın.
Teyze.
Çok kızgınsın. Çok yorgunsun görüyorum Yiğit. O kız senin gözlerine mil çekmişti sanki. Seni kör etmişti. Ama gözlerini ne kadar yumsan da o gözler açıldı artık.
Teyze. Çık dışarı. Rica ediyorum lütfen dışarı çık.
Diklenme, bir dur, bir dinle. Kulağınla duymadın mı o adamın neler dediğini? O kızın nasıl suspus olduğunu? Bunun hesabını nasıl vereceksin kendine? Onu çok iyi tanıyorum mu diyeceksin? Bir haftada mı tanıdın? Göya o da seni tanımıştı. Gökten zembille hayatının ortasına inmiş bir kız. Sen benim kızımı nasıl gizledin ondan? O da senden imam nikahını gizleyemeyecek mi? O kadın seni kandırdı. E artık bundan sonrası senin midenin genişliğine kalmış oğlum.
Bir şey demedim mi sana? Postalamayacak mıymış edepsizi?
Demedi Nazan. Demedi.
Neden Nur? Neden Nur? Neden söylemedin bana Nur? Neden söylemedin bana?
Çok şükür.
Yiğit! Yiğit!
Cahit, bırak dokunma.
Olmaz. Konuşmam lazım. Abisiyim ben onun.
Sen soğutamazsın şimdi onun içini. Onun içini ancak bir fırtına soğutur. Bırak.